Merhaba. Öldüm, bittim, tükendim. Çok yoruldum. Çok. Yani hani şimdiye kadarki ders çalışmalarımı atalım. Ben bilmiyormuşum ne yaptığımı. Şu an başlamışım gibi hissediyorum. Gerçekten şu ana kadar hiç çalışmadım ömrüm hayatım boyunca. Bir hedefler belirlemişim. Uuu, yani ruhumu şeytana satsam bitmiyor. <laughs> Ama bayağı uğraştım deniyorum yani. Şeytana satma kısmında değil. <laughs> Çalışıp bitirme kısmında. Ama iyi de gidiyor yani. En azından bir şeyleri bitirdiğim için iyi hissediyorum. Anladınız mı? Hani vicdanen bir rahatlık. Ama ders çalışmaktan insanın ciddi anlamda yorulup uykusu benim gelmemişti. Sıkılır gelirdi. Böylesi ilk oluyor. Her neyse böyle bitmiş, tükenmiş vaziyetlerdeydim. Diyordum ki bir umut, keşke güzel bir şey olsa. Nasıl bak Allah'ın sevdiği kuluymuşum. <laughs> Şöyle ben bir hafta önce mi? Birkaç hafta önce mi ne? Woohoobox'a yazdım. Zaten birkaç tane videomun içerisinde de var. Bana gönderdikleri şeyleri açtım falan. Dedim ki yine mi yapsak? Bu yavrucağa birazcık motivasyon mu olsa falan dedim. Onlar da tamam dediler. Bir de tamam normal bir tamam değildi. Dediler ki al sana bin lira. <laughs> Dedim ki neler oluyor? Nasıl yani? Benim bildiğim bin liralardan mı? Onlar da evet dediler. Al harca ne halin varsa gör dediler. Onun için dedim ki ya bu harbi güzel bir duygu. Keşke birisi daha hissetse. Çekilişle verebilir miyiz acaba dedim. Onlar da tamam dedi. Ve beş yüz, yani tam bir bin değil ama al, inan, konuşamıyorum. İnanamayacaksınız. O beş yüz lira harcamak ne kadar zor. İnanamayacaksınız şanslı kişinin var ya. Of ya o kadar mutlu olacaksın ki. O kadar güzel bir his. O kadar anlatamam sana. Gerçekten bitmeyecek. Bir sürü şey alacaksın falan. Bir adet yorum. Kanala abone olun. Videoyu beğenin. Ve de Instagram hesabımı takip edin. Ben ne alsam kullanırım. Ben kalem alsam kullanırım. Defter alsam. Beni biliyorsunuz. Hani tipik bir öğrenci. <laughs> Masum zavallı mı dersin artık. Onları aldım. Aldım ama böyle bir iki değil. Çok aldım. Aldım anam aldım yani. Hani bir baktım alıyorum. <laughs> Ya video çekeceğim. Video epik bir şey olsun. Diyeyim ki Woohoobox'taki en pahalı şeyi ben aldım. Ben. Çünkü sonradan görmüşlüğüm verdiği. <laughs> Şu kadar şeyi falan üç günde bitirdim. Ya şunu bitti, bit, bit, nasıl ya? Senin bitmemiş olman gerekiyor. <laughs> Çok büyük bir hevesle başlar, bir yerde takılır kalır, sonra ver elini YouTube falan. Ondan gelince çok mutlu oldum. Şu an ders çalışmaya video çektiğim için nasıl mesudum biliyor musunuz? Ben bunu çok hak ettim var ya. <laughs> Neleri söylüyorum. <clears throat> Ya çok çok zevkliyim diye de. Yalnız bunun devamı gelecek. Çünkü en pahalı olan burada değil. Ya yolun tatlılığına bakar mısınız? Ki, baksana benim zaten olayım bu küçük defterler. Bak otuz tane daha gösteririm size.
Bunu göstereyim çünkü bir tek bunu sakladım yerine. <laughs> Şimdi kalem kutusu. Yürün bakalım, bak var mı masada? Var mı? Yok. Ne demek ihtiyaç yani, yazıktır bu çocuğa. Dışı çok güzel. Ben seçtim de demiyorum tekrar. Evet bak bu çok önemliydi. Bu ilk aldığım şey aralarından. Hani ihtiyaç dediğin zaman benim aklıma gelen şey bu. Bu kalemler sanırım jel kalem değil mi? Ne geçiyor? Uçları çok ince. Ben sıfır beş kullanan çocuktum yani okuldayken de. Şimdi de böyle olduğu için dışı da bu şekilde gözüküyor bu arada. Birazcık daha güzel göstereyim. Şuraları görüyor musunuz mu? Bu tarz kalemlerle çiziyordum zaten. Ne yapabilirim? Benim de sticker'ım olmalıydı. Çok olmalıydı. Bak bu doktorlu olanı. <laughs> Sonra şunun güzelliğine bak. Haftalık olarak bu şekilde gösteriyor. Pazartesi, salı, çarşamba. Bak gördünüz mü? Arkamda ne var? Onun kralını almak zorunda kaldım ben. <laughs> O kadar çok planlı falan filan da gidiyordum ki bak şöyle göstereyim. Bunun aylık versiyonunu aldım. Ama biraz yani güzel ama bu değil. <laughs> Bir bu olamadı. Genel planlarımı görebiliyorum ama oraya her şeyi yazamıyorum yani. Planner kullanıyorum. Mesela göstereyim. Planın her çeşidini kullanıyorum ben. Ama bu yoktu işte. Bak mesela bu şekilde. Bu şekilde olanını kullanıyorum. O da şu şekilde bir haftada bu şekilde gösteriyor. Çok güzel değil mi rengi? Bence çok havalı. Böyle modern duruyor. Ve burası çıkabiliyor bak. Çıktı ya. Direkt o kadar rahat çıkıyor ki. Ben sandım ki böyle farklı bir mekanizması var. Ama daha da kolayıymış. İşte yemek şeyleri için hani ısıyı da yalıtımını falan sağlasın diye. Ya çok tatlı. Ne kadar tatlı. Hep uyuyor. Hayır içeride dur. Hayır içeride dur içeride. <laughs> Kedi şok. <laughs> Ya içeride dur ama. Öyle uyanınca içim bir hoş oluyor. Merhaba. Demin ders çalışıyor idim. Sonrasında kapı çaldı ve de dedim ki tamam. Güzel şeyler olmak üzere. Tada. Ay ne kadar ağır. Bak şimdi kutu şöyle şu anda. Of. Bu ne ya? Bu şey sanırım. Bu en pahalı olan bu olabilir. Ya da bu mu? Emin değilim. Bunlar bir dursun. Ha bak ay çok güzel kalemler var. Var ya bunları yakın çekimde göstereceğim. Nasıl kullanıldığını da şu an izliyor olabilirsiniz videoda. Jel kalem. Arka sayfaya geçirmiyor. İnce uçlu, kaygan yazıyor. Dört dörtlük kalemler. Gerçekten bak full yazı yazıyorum. Full altını çiziyorum. Görebiliyor musunuz diye baktım. Evet görüyorsunuz sağ önce. Yani hani kalemlerle yaşıyorum şu anda. Kalemlik. Ya bu çünkü çok hoşuma gitti. Açıklayabilirim. <laughs> Masa çok kalabalık. Herkes bana soruyor, diyor ki bu kadar karmaşa içerisinde nasıl çalışıyorsun? Aslında benim öğrenme stilime tam zıt. Görsel hafızalılar böyle çalışmamalı. Bunları açıklayan onlar ne yapmalı? İşitsel hafıza şu bu. Nasıl öğrenir, nasıl çalışır? Bunlara dair ayrı videolar çekeceğim. Ama burası şimdilik böyle. <laughs> Üzgünüm. <laughs> Bak bu tuhaf. Bu tahmin ettiğim şey değil mi? Tight aldım. <laughs> <laughs> Neden yaptım böyle bir şeyi Gökçe Sena? Çünkü merak ettim. Dedim alayım deneyeyim, lanet olsun. İnsanlar da merak ediyordur sonuçta. Bunlar çok güzeller. Şimdi bu küçük defterleri ben ölümüne kullanıyorum. Hatta dur, örneğin çok güzel verebilirim şu anda. Şunu yazmaya başladım bu arada. Baksanıza şimdi çok detaylı gösteremeyeceğim. Biraz günlüğe döndü bir noktadan sonra da. Ama yazıyorum. Şunu çok aşırı derecede merak ediyorum. Çünkü bu diğer şeylere oranla fiyatı da daha fazlaydı. Onun için almak ya da almamak da çok düşündüm. Hani dedim ya bir sürü kalem aldı yani bilmem kaç tane kalem ediyor. Abartmıyor musun falan. Koyacak yer bile yok. Ama tutamadım kendimi. Dedim ki ya çok ihtiyaç oluyor. Alayım bakarız bakmarız. Cümle. Şeffaf clutch çanta. E çok gerekecektir illa ki, anladınız mı? Ve de üzerinde Starbucks yazıyor. Daha ne yapsın bu? Hem şeffaf işte çantası var önünde, hem defter, hem de böyle bir mermer havası var. Ve ben bayılırım öyle şeylere. Çok güzel. Bilirsiniz planner aşkı var bende. Buradakini kaldırdım. Siz onu gördünüz mü artık? Oraya aldım onu. Neyse çok önemi yok da. Zaten zor oluyor onu kullanmak. Birazcık daha defter var olması daha iyi. Mesela bu tek günlük kopar, at, yaz, çiz, şey yap. Buna birazcık kıyamıyorum bak. Bunu kullandım birkaç gün. Ay, yakından görmenizi istemiyorum. <laughs> İstemiyorum. Ya hep bir noktadan sonra günlüğe dönüyor. Bu şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım, ne olur yap falan diye. Kıyamıyorum koparmaya. Bu birazcık daha kullan atlı gibi olur diye düşündüm. İki tane aldım. Çünkü bunun arkasında dünya haritası vardı. Ve beni biliyorsunuz dünya haritası aşkımı. Ya ben niye bu kadar çok planner aldım? Ama görmeniz açısından çok iyi olmadı ama birazcık onu da düşündüm alırken. Dedim ki bütün çeşitleri görmüş olacaklar yani alacak birisi. Ben evren böyle galaksili şeyleri çok seviyorum. Çizgili defter tüketicisiyim. Dur, bunu göstermem lazım. Çünkü ben bir çalışırken kötü çirkin yazımla yazarak çalışıyorum. Görecek misiniz oradan buraya? Bunu yakından da göstermek çok istemiyorum çünkü burada böyle atmasyonel yazdığım, hani böyle salla pati, sadece aklımda olsun diye yazdığım şeyler var. Ve gerçekten tükettim, bak gösterebilirim. Sonlardayım yani. Bunu gördüm ve dedim ki sen nöbet çantası falansın değil mi? Hayatıma bu amaçla geldin. Ay çok hafifmiş, ben daha ağır olur sanıyordum. Güzel. Fermuarı da var. Bilmiyorum, çok mantıklı geldi yani. At her şeyini. Şeffaf sırt çantası. Bu ne ola? Ben de bilmiyorum. Fotoğraflarını gördüm. Ayrı bir bölümü vardı tamamen. Ve de ben sadece Instagram'da böyle havalı insanların taktığı bir şey zannediyordum. Türkiye'de satıldığını bile bilmiyordum. Hiç görmedim ki bir yerlerde satılırken. Allah Allah. Çok İngilizce değil mi? Bana mı bir tek bu kadar tuhaf geldi? Hadi gel defter mefter. <laughs> Beni biliyorsunuz. <laughs> Nasıl gözüküyor içinde diye.
Ama ben böyle çekinirdim yani. Direkt notlarım gözüksün istemezdim herhalde. Üstüme baksana, boyama kitabına çevirmişim. Zaten her tarafı fosforlu. Aslında bunun olayı şu anladığım kadarıyla. Fakat ben alırken böyle mi kullanırım, nasıl kullanırım bilememiştim. Bunu da Galaxy'li aldım. Dediğim gibi seviyorum ben. Bak bunun içerisine koyuyorsun. Tamam mı? Aa, anladım. <laughs> Siz anladım, kendim anlamadım. <laughs> Tamam işte hani demin dedim ya ben bunun gözükmesinden çekinirim falan dediğin şeyleri belki de tamamını veya bunun içerisine koyuyorsun. Ondan sonra onu onun içerisine koyuyorsun ve dıştan baktığın zaman bu galaksi gözükmüş oluyor. Ve gördüğünüz gibi gayet büyük yani. Koca A dördü çok rahat aldı içine. Şuralardan ipleri var, sıkıştırıyorsun. Anladın mı? Dıştan bakınca böyle gözüküyor. Hmm, tamam, bu tahmin ettiğim şey. Bunu anneme aldık birazcık da. Güneş enerjisiyle çalışan şeyler bayılıyor. Hmm, bu böyleymiş. Şimdi bu şey, şu tarz şişeler, onun içerisine koyuyorsun ve de güneş enerjisiyle çalışıyor. Şuradaki güneş enerjisinden onu da tıpa gibi takıyorsun şöyle ucuna. Çok güzel örnek oldu şu an bu. Kapatıyorsun tabii ki de bu küçük olduğu için ve önü kapalı olduğu için tam gösteremiyorum. İşte içinde ışık yanıyor ve de dışarıya yansıtmış oluyor. Ah! Yuh, ne kadar çok ışık veriyor, gözümü aldı. Bayağı veriyormuş. Ya bu da masama tekrardan <laughs> illa masama bir şey yapacağım. Burası çok yoğun durmalı. İşte esnek ya, şekilden şekile giriyor. Hani masanın etrafından şekil bile çizebilirsin. Veya duvarında belli bir yeri çizebilirsin. Perdenin üstüne bile yapıştırabilirsin. Şu perdedeki çiçeklerin etrafından geçtiğimi düşünsenize. Yani yaratıcılığımı döktürmek istemiyorum. <laughs> Şöyle şöyle döndürdüğünü düşünsene. Ne kadar güzel olur. Annem belki beni kesebilir ama belki kesmeyebilir. Bu riski alıyor olabilirim. <laughs> Tata! Haydi bu şekilde. Dur sizin için hemen bir modellik yapayım. Böyle duruyor. Ay, yorumun ne dersen eğer sevmedim. Neden? Ama bu benimle alakalı. Ben tight giymeyi seven biri değilim. Onun için zaten uzun zamandır giymiyordum falan. Ondan dolayı şimdi tabii bu kadar dar bir şeyin içine girip de <laughs> çok dar. Unutmuşum vallahi. Her gün pijama. Bir de pandemiden sonra full evdeydik. O zaman bu zamandır ondan hep pijama, sonrasında da Scrubs'a geçtim. O pijamadan da rahat. <laughs> Ondan sonra tekrar şimdi ev hayatı ve pijamaya geri döndüm. Kameranın açısını daha iyi ayarlayabilirim ama o zaman bu benim kanal olmazdı. Daha kaliteli olurdu falan. <laughs> Gel gelelim. Bunun fiyatı ne kadardı? Ya iki yüz lira ya iki yüz elli lira. En pahalısı neymiş görelim dedim ve en pahalısı tam bana uygun. Hani şu alandan görüyorsunuz benim neyi sevdiğimi.
Bak çok tuhaf bir şey bu. Çok tuhaf bir şey. Ne olduğunu anlamadım ama. <laughs> Bu çok ilginç bir şey. Bu çok, vallahi çok ilginç bir şey. Şimdi bak. Şu bir kere en önemli kısım pilli değil, prize takarak çalışıyor olması bence. Çünkü çok büyük bu. Hani pilli olan bir şey olsaydı işimiz işti yani. Her gün pil de yeter buna falan olurdu. Şimdi her biri tek tek açılıyor. Birbirlerine dolandırmadan açmam lazım. Ve yere kadar değiyor, anladınız mı? Bunun olayı bu. Ha gel gör ki bunu nerede kullanacağım bilmiyorum. Ben niye aldım ya bunu? <laughs> Nereye asabiliriz? Aslında istedim ki birazcık arka plan olsun videolar için. Ama o kadar dolu ki oda. Bir böyle halini görelim en azından. Bayağı ışık veriyor. Yani karanlık olsaydı o kadar fark edilecekti ki bu. Bunun takılı halini göreceğinizi umuyorum. Ama emin de değilim. Çünkü odam çöp. <laughs> Şimdi arkamda gördüğünüz manzarada çok çok güzel bir şey göstereceğim. Bakayım çıkıyor mu diyorum. <laughs> Şimdi takmadan öncesinde bir göstereyim dedim. Normalde böyle duruyor. Çok belirgin değil. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hazır onu yapmışken balon da şişireyim dedim. Neden olmasın. Kablosu da burada. Yerde de asıl bağlanacak kablo var. Tada! Bak. Bence çok güzel oldu ya. Yani tam bir korku filmi. Bir dakika. <laughs> Şu ışık çok kötü durdu. Tam bir böyle arka plan. Hani videolar için şahane gözüküyor bana sorarsanız. Hani çok göz doldurmuyor mu? Ben mi aşık oldum? <laughs> Işığı kapatayım mı? Şunu da kapatacağım. Çok aydınlık. Bak ta odanın diğer ucuna gideyim, nasıl parladığını göreceksiniz. Başka ışığım var mı? Onunla kıyaslayayım diyeceğim ama şununla kıyaslayayım, buldum. Bak mesela bu bu şekilde gözüküyor. Ya bu da güzel. İyi yani, kötü demiyorum ama hani bir buna bakın. Bir de o tarafa bakın. Gerçekten çok parlak. Ondan çok hoş gözüküyor. <laughs> Tada! Video kapatmadan öncesinde son bir gelişme oldu. Sayıyı arttırmak istiyorum, kazanan sayısı. Hani bir kişi olsun istemiyorum. Ama çok büyük bir şey verince de öyle on kişiye verilmiyor yani, tahmin edersiniz. Yani beş yüz lira az değil gerçekten de. Instagram'da iki kişiye de iki yüz elli T L indirim çeki. Instagram'ım açıklama da var. Oraya tıklayın direkt. Tıkladığınız anda direkt posta gidersiniz. Postu okuyun, altında neler yazıyor. Onlara katılırsınız ve de bir şans daha. Hatta ikiye teknik olarak üç kişi oluyor yani. <laughs> Ben ve benim muhteşem matematiğim. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Öpüyorum sizi. Bay bay.